Dünyada barışın oluşması için, kavganın son bulması için, kan akmasının durması için, silahların kalkması için var gücümüzle gayret etmemiz gerekiyor. Kardeşlerimiz düşünebilirler ya bizim yani ne gücümüz olabilir ki diye düşünebilirler. Gayret etsinler. Ben buradayım. iki bin on yedilerde de buradayız. iki bin on dokuzlarda da buradayız. Dediğimin aynısıyla gerçekleştiğini görecekler. Çoğunlukla alakası yok. İyiler genellikle az olur. Devam etsinler. Ayette de belirtilmiştir. Nice azlar vardır ki galip gelir yığın yığın çoklara diyor. Dünyanın hakkıdır. Barış içinde yaşamak. Bizi alıştırdılar savaşa ya. Herkes alıştırdılar. Normal bir şeymiş gibi karşılıyor. Ya diyor, aa, savaş. Ya savaş ne demek? Toplu katliam, toplu katiller ordusu demektir. Mafya, gaddarlık, zalimlik, psikopatlık, kan dökmek dehşet verici bir olaydır. Allah vermesin birçok insan için. Biz ısrarla Peygamberimizin bize söylediklerini, yani Allah'ın bize söylediklerini, Peygamberimiz vesilesiyle Allah'ın bize söylediklerini uygulayacağız.